Geliyor.
Aa, aa, ne, ne lazım olduğunu biliyorum küçük Göral için.
Siz dört. Hı. Ama ben konu ben konuşmak istiyordum izin vermiyorsun.
Bence kapı süsünüzü değiştirmeniz lazım.
İlk önce kapı üstüne bir bebek resmi koymamız lazım.
Hı.
Ve bebeğin uyuyacağı yeri hazırlamamız.
Tamam. Hı.
Bir şeyin hazırlamamız.
Hı.
Ona kıyafetler alıp donlar giy. Ona kıyafetler alıp donlar alıp giydirmeli.
Hı.
Ve ve tabii ki de ve tabii ki de doğuyunca bir şeyler öğretmeliyiz.
Hı. Tamam. Onlar da hemfikiriz. Şimdi sen e, evimizin bir tanesiydin. Ondan sonra ben senin bir tane dedendim, bir tane anneannendim. Şimdi kardeşin gelince onun da dedesi olacağım. O, onun da anneannesi olacak. Teyzenin çocuğu olacak. Onun da dedesi olacak. Onun da anneannesi olacak. Değil mi?
Hı hı.
O zaman şimdi bizim yapmamızı ya da yapmamamızı istediğin şeyler olabilir mi bu konuda? Mesela ne olur?
Mesela sizin yapmamamız gereken bebek olunca yapmamamız gereken şeyler şu. Bebek olunca tek bana hediye almak doğru değil.
Evet.
Ha?
Bebek olunca ikimize hediye almak doğru.
Oo.
Bebek olunca ya tek ona ya da ikimize almak doğru.
Tamam.
Haklısın bebeğim katılıyorum bu sözüne.
Başka? Mesela onu biz kucağımıza alıp öpebilecek miyiz? Sevebilecek miyiz? İzin verecek misin?
Şey, bebeklere çok elleyip hepimize geçerli şu.
Ha şöyle geç de ben de göreyim.
Bebekleri çok elleyip dokunup kucağımıza kucağımıza çok alabiliriz ama dokunup çok sevemeyiz ve öpemeyiz.
Ne hasta olmaması için mi?
Haklısın.
Hasta olmaması için bir de çok sevilmeyi sevmezler.
Tamam. Tamam. Peki ka- kardeş iki tane kardeşin gelecek ya senin.
Süper.
İkisi de yolda.
Ve bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben üç ablayım. Dört, dört. Ben dört ablayım.
E sen çok kocaman oldun, sen çok güzel oldun. Ama ben seni nasıl sevmeyen, sen benim bir tanecik torunum olacaktın.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Bebek olunca sigara içmeyin derse içmemeyi zorlamanız lazım değil mi?
Evet. Haklısın.
Haklısın, katılıyorum.
Ka- kardeşinin kardeşlerinin yanında, senin yanında zaten içmeyiz. Ama az içmeye de gayret gösteririz. Peki e, kardeşlerin oldu. İki tane daha kardeşin doğacak ya.
Bak ka kardeşim Olacak. Bak kardeşim olur.
Hı.
Kardeşim olunca siz şöyle yapmalısınız. Bakın beni dinleyin.
Dinliyorum. Söyle nasıl yapmam lazım?
Hayvanları gezdirin. Ona güzel şeyler öğretin.
Ama sen ablasın sen öğret.
Bilgilerinizi paylaşın. Ben de öyle yapacağım.
Tamam. Ve
Tamam o zaman.
Ve
ha, Harun'a da
Şunu çıkaralım mı?
ve bir şey de Harun'a götürebilirsiniz.
götürebilecek miyiz?
Tabii bakkallara götürmek için yürümeyi bilmiyor olay olacak. Bu ve bu yüzden de kucağınız, kucağınıza alıp götürebilirsiniz ama sizden kaçarsa, saklanırsa onu bulmaya çalışıp ve ya, ya da koşunca onu yakalamaya çalışabilirsiniz.
Peki. Peki. Peki ona da çikolata alacak mıyız?
Tabii ki ve hayır hayır alamazsınız.
Niye?
Daha bebekken alabilir miyiz Yavuz?
Hayır soruyorum. Ne?
Aa, şey, tat alması için tat alması için bir şeyler alabiliriz ama
Ama o tat alması için alabiliriz de şimdi ilk önce annenden memesinden doyacak biliyorsun değil mi onu?
biliyorum biliyorum ama sizin yapma ama sizin yapmanız gereken benim de yapmam gereken şeyler vardı.
Çünkü başka bir şey yiyemeyecek. Tabii.
Şimdi onları ben anlatıyorum size işte.
Tamam. Sen anlat bize biz öğrenelim. Ondan sonra şey yapalım.
Bak. İşte anneanne senin şöyle yapman gerekiyor.
Hı. Ne yapmam gerekiyor bebeğim?
Sigara, kardeş sigara içmeyin derse azıcık sigara içebilirsiniz.
Alo. Efendim. Ha.
Tamam denerim senin için.
Ama sadece azıcık.
Benim bildiğim yok. Serap teyzen ne soruyor?
Bir, iki.
Alacak bir şey var mı?
İçecek bir şey istiyorlarsa alsınlar.
Siz onu gezdirmeniz lazım.
İçecek bir şey istiyorsanız alacakmışsınız.
Tamam.
Tamam.
Ve üç, bilgilerinizi paylaşmanız lazım.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Dört.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Sevgimizi de paylaşabilir miyiz?
Evet. Dört.
Sevgi paylaşıldıkça çoğalır zaten, değil mi anneciğim?
Dört, dört. Hayvanları gösterebilirsiniz. Beş.
Sen hayvanları daha iyi biliyorsun.
Göz, göz, gösterebilirsiniz.
Sen tanıtırsın ona.
Peki.
Altı. Kitap, kitap alabil, kitap alıp okuyabilirsiniz.
Tamam.
Yedi. Şey konuşan e, minibüsle onları kampa denize götürebilir miyim?
Dön götürebilirsin.
On, onlara yatak ya da salıncak yapabilir miyiz? Anneannen yapsın mı?
Evet. Aa, hayır. Bak. Ama kururken, yüksek şeyler kururken altına bir şey sermeyi unutmayın. Kardeşimin canı acımasın.
Tamam aşkım canı acımasın kardeşim. Ben ona çok dikkat ederim tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam. Şimdi Ve benim de sizin
Başka? Bizim yapmamamızı istediğin şeyler ne?
bak yapmamanızı işte kardeşimin istemediği şey yapmamalısınız.
Mesela ısırmayalım.
Tamam.
Mesela on.
Tabii canım canını ye.
Canını yakmayalım böyle.
Hii, ay sakın.
Evet.
Canını yakmayalım.
Öyle şey olur mu değil mi aşkım?
Mesela onun can mesela o, on yani mesela on, onlar sevgimizi paylaşalım.
Peki
Yani paylaşmayalım değil.
bir şey sorabilir miyim?
Yani.
Şimdi senin için şuranın anneannen öpüyor, buranı ben öpüyorum, şuranı teyzen öpüyor ya. Kardeşinin de öyle bölgeleri olacak mı?
Evet bölgelerini de de şey bizim öpmemiz ge- öpmemiz şey
Bebekler öpülmez. Bebekler koklanır.
Koklanır.
Mesela ellerini öpebiliriz daha küçükken. Abla olursa yani büyüyünce o zaman öpeceğiz. Ama bebekken öpemeyiz.
Peki.
dinozorları da anlatmanız lazım.
Ama sen onları bizden iyi
Tamam. Onları onları
Bir şey
biliyorsun ki.
sen
söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Siz de bazı dinozorları anlatabilirsiniz. Hem hikayelerden duyup oralardan anlatabilirsiniz işte.
Peki sen oyuncaklarını kardeşinle paylaşacak mısın?
Bebek oyuncaklarımı alacağız. Tabii ki de paylaşacağım. Yani o kadar eş o kadar iş yapacak değiliz. Hem annem ve babam markete giderken ben bakacağım ona. Annem yemek yaparken ben bakacağım ona.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet.
Harikasın sen ya.
sen sen küçük anne mi olacaksın o zaman?
Evet. Küçük anne olacağım.
Ay harikasın sen. Ah kıyamam ben sana. Seni öpebilir miyim?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Tabii ki.
Sizin yapmanız gereken bir şey daha var.
Söyle.
Ne?
Hani çok gezmeleri gidip gezmek istiyorsunuz. Dedi sen de okula gidiyorsun. Anneanne sen de evde duruyorsun ya.
Hı.
Evet.
İşte bir yerlere götürebilirsiniz onu. Sonra eve gezdirebilirsiniz. Sonra okulu gezdirebilirsiniz.
Tamam. Sen, sen o zaman bizi görevlendireceksin öyle mi?
Sen bize yol göster.
Tamam. Pikniği
Bugün bu mesela kardeşimi okula götürün. Bugün kardeşimi pikniğe götürün. Bugün kardeşimi şöyle yapın diye sen bizi yönlendir olur mu?
denize götürün diye sen söyle biz.
On, olur. Kardeşimin istediği şeyleri ben daha iyi bileceğim.
Peki bir şey bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi senin ka-
Ben kardeşim istediklerini herkesten daha iyi bileceğim değil mi?
Çünkü sen ablasın.
bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi sen para biriktiriyorsun ya kar- karavan yapmamız için.
Evet. Evet.
E şimdi kardeşin olacağına göre kardeşine bez lazım. Ondan sonra kıyafet lazım, şey lazım. Şimdi senin kumbarandaki paralar bir bitmedi.
Aa bir şey söyle.
K- ka- kumbarandaki paralar karavana mı gidecek yoksa kardeşinin kıyafetlerine mi gidecek? Bezine mi gidecek? Nasıl yapacağız onu?
Hmm.
İkiye böleriz. Yarısı kardeşimin yarısı sizin olur.
Tamam.
Bu kadar basit.
Ve ben de daha fazla para biriktirin, para biriktirmeye devam ederken para biriktirmeye devam ederken onlar da benim olur.
Tamam.
Harikasın şekerim. Çok güzel bir çözüm buldun.
Tamam. Tamam.
Mükemmelsin.
Ama sizin yapmamız gereken şeyleri daha bilmiyorsunuz.
Neymiş ona sordum işte ben de sana.
Bunları biz hepsini öğrenmemiz lazım.
Onu ben öğretirim.
Tamam.
Tamam.
Zamanı gelince yavaş yavaş öğret bize tamam mı?
Tamam.
İşte şimdi
Ben bu ablayı bir öpebilir miyim?
bazı bazenleri okuma yazma yani biliyorsunuz ya.
Hı.
Hı hı.
İşte gözlük takıp kitapları okuyabilirsiniz.
Tamam.
Tamam şekerim.
Tamam.
Mesela kar mesela kardeşim olunca
Anlaştık.
Peki ben ona
mesela kardeşim olunca tek tek uyut tek uyutmayın olur mu?
Tamam.
pek uyutmayalım mı? Senle mi uyuyacak?
Ka- Çak o zaman anlaştık. Her konuda anlaştık.
Peki ben kardeşine sana söylediğim gibi şarkılar söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evet tabii ki.
Hani nasıl şarkı söylüyordum ben sana?
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Kardeşimle yani ben etkinlik yaparken kardeşimi izletmeye ne dersiniz? Hem kardeşimle de etkinlik yaparız sonra.
Tabii ki. Etkinlik yapmayı sen ona öğretirsin.
Aa aklıma bir şey daha geldi.
Ne geldi?
Bence bence onu gezdir, gezdirmek gereken yerlere de götürelim.
Evet parka.
Anne çek sonra devam ettirirsin.
Tamam canım.
Peki onu parka götürecek miyim?
Evet tabii ki de.
Hmm.
Konuşma bir, bir ara verebilir miyiz? Annem beni çek, annem bizi çekmek istiyor da.
Gördün mü Oktay bunu?
Ben çekiyorum zaten.
Ne? Anneanne dede.
Efendim canım.
Bak bence
Sence?
onu gıdıklayabilirsiniz.
Gerçekten mi? <laughs> Sen de gıdıklar mısın onu?
Ama ama azıcık gıdıklayın olur mu?
Bebekleri aslında iki üç ay hiç ellemeyeceğiz. O yatacak, uyuyacak, annenin memesinden karnını doyuracak, kakasını yapacak, altını değiştireceğiz, götüreceğiz, beşiğine yatıracağız. Çünkü onlar büyümesi lazım, kuvvetlenmesi lazım. Ama üç aydan sonra agucuklar yapmaya başlayacak. Biz onu vereceğiz. Agu, o yapacağız. Sen de güleceksin, o da gülecek. Güzel güzel oynayacağız.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Bence.
Sence?
Bence tek tek senin söylediğin şeyini yapmayalım. Bence bebeği gezdirelim.
Tabii ki gezdirelim canım. Bebek arabasına yatırırız bebeği.
Evet. Hem uykusu gelince bebek arabasında daha gölge bir yere park edince bebek arabasını bebek arabasının içinden alırız ona yatak yaparız uyuturuz.
Ondan sonra gezdiririz. Evet harika.
Peki ya yaz gelince ona dondurma da alacak mıyız?
Daha bebek o. Bebekler dondurma
So, e, ben bilmiyorum.
Alırız.
yemez.
Ben Elif'e soruyorum.
Alırız tabii de ama bebekler yiyemez. Biraz büyüyünce.
Ay, hayır hayır.
Hayır dondurma alırsak ne renk alacağız?
Küçük, kü, bak küçük, bak küçükken de bebeğe dondurma alabiliriz. Ne yapacak biliyor musun?
Ne yapacak?
Sadece, sadece bebek dondurmanın tadını almak için yalayacak.
Meme zanneder emer.
Ya belki de ablasına hediye eder.
Ha o da.
Aa bak bebeği alınca belki tadını, tadını alıp yalamak ister belki.
Peki ona ne renk alacağız?
Belki bana alırsınız. Sonra, sonra bitsin diye bana verirsiniz. Ben bitiririm.
Tamam.
Tamam olur.
Peki bebeğe ne renk alacağız be şeyi? Sana pembe alıyorduk.
Bebeğin ne, ne renk olacak acaba?
Bebe, bebeğe ne renk dondurma alacağız?
Sevdiği renk.
Sevdiği rengi bilmiyoruz ki ama.
Öğreneceğiz.
O zaman rengarenk.
Ha tamam oldu.
Bilmiyorsan rengarenk alacaksın.
Tamam.
Seni çok seviyorum bir öpebilir miyim?
Bir dakika.
Evet. Konu, bu güzel konuşma için teşekkür ederim.
Bir dakika yok bir öpeyim.
Aa hayır daha, daha konuşmamız bitmedi.
Oh. Ama benim yemeğe bakmam lazım.
Bak. Ona, ona da ona da sadece yiyebileceği tatlı mama falan yapmalısınız birazcık büyüyünce.
Evet haklısın. Tatlı mama yapmamız lazım ona da.
Evet birazcık karnını doyursun diye.
Haklısın bebeğim seni çok seviyorum ben.
Sen sen tatlı mama yapmayı biliyorsun zaten.
Dede seni yap, seni yap, seni yapmaman gerektiği şeyleri söylüyorum.
Canım. Tamam evet dinliyorum.
Mesela ona ilgi gö- ona ilgi göstermelisin. Göstermemeli değilsin.
Tamam.
Mesela, mesela
Ama ben şundan korkuyorum. Ona e, ilgi gösterirsem sen üzülür müsün diye korkuyorum ben.
üzülmem üzülmem.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam.
Hem hem sen kardeşime ilgi gösteriyorsun da bana da ilgi gösterirsin değil mi?
Tamam anlaştık.
Seni yapman gereken şeyler.
Hı. Tamam hayatım. Şimdi konuşmamız burada bitsin şimdilik. Gel ben seni bir öpeyim. Çok çok değerli.
Sonra, sonra, sonra yarın devam ederiz konuşmamıza.
Tamam. Çok çok değerli bir konuşma oldu. Ondan sonra kesmeden dinlediğin için, ondan sonra biz de seni dinlediğimiz için, değerli fikir alışverişleri yaptığımız için teşekkür ederim. Gel bir öpücük ver şimdi.
Bak,
Gel bir öpücük ver şimdi.
bak sana çok önemli gizli bir şey söylemem lazım.
Çok önemli bir şey söyle bakalım.
Hadi gizli yatak odasına gidelim orada.